Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyidir değil mi güzel? Bırakmayalım. Beraber çocuklarımız için. İyi ediyorsunuz. Görüşürüz, kendinizi falan dinleyelim dedik.
Bizim şu an bir sıkıntımız yok.
Olursa zaten birlikteyiz, beraberiz.
Siz varsınız, başımızın tacısınız. Bizim bir
Aslan parçası.
Eyvallah, eyvallah.
Parka bakıyorsun ha.
Ha, on numara.
He he he. Sahip çık.
Evet.
Tamam sende.
Eyvallah.
Bakıyorum kedilere. Nasılsın annem? Güzel annem benim. Merhabalar. İyisin. Yardımcı olayım. Kaç yaşındadır? Canım. Ne oldu oğlan? Vallahi toparladı. Sağlık çünkü. Merhabalar. İyisiniz. Bir şeye ihtiyacınız, bir emriniz. Allah'a emanet olun. Bir eksik, bir noksan, bir şeye ihtiyacınız var mı? Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
من بفروشنا.
Ha tamam. Tamam.
ايوان ايش خدي ولا تبين.
Ablam der. Tamam. Başı. Baş. Evci lazım.
Hadi valla.
Murat abi selamünaleyküm. Sağ olun. İyiyiz. Uğraşıyoruz. Ne var ne yok?
Şey ameliyat oldu.
<laughs> Selam söyle. Allah'a emanet. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Merhabalar abim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sana sana dedim sana.
Aleyküm selam. Sohbet edelim. Hadi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dedim bir esnaflarımızı turlayalım, bir sıkıntıları, bir şeyleri. Süleyman'ım. Hanım nasıl? Bebişko büyüdü. Hastalığı geçti. Çok şükür. Var mı bir sıkıntı, bir emriniz, bir arzunuz? Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abicim hayırlı işler, bol bereketli rızıklar. Allah razı olsun. İyisiniz. Allah'a emanet. Serçava sersera. Nedir? Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Günden iyisin. Yo daha vardı. Adam dedi bir haftaya kadar. Bütün Mardinlileri toplamışlar. Merhabalar amcacığım, nasılsın? İyisin. Biliyorsun, iyi işler olsun canım benim. Ya, dedim bir esnaf turu atalım, bir şeye ihtiyacınız var mı? Hayrettin nasıl kurban? İyiyiz.
Ya teşekkür ederim. Çay. Sadece çay. Açık bir çay. Hadi. İyi, nasıl gidiyor? Çok şükür. Gel. Gel bir çay içelim beraber. Gel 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 gel. Getir yok arkamda oturma.
Muhtar, bu kaynak tepeden ne haberin var yok?
Ee, şimdi bizim mahalleyi yıkıyorlar. Buraya.